Herkese merhaba arkadaşlar. Aklınızdaki kişilere yoğunlaşarak videoyu beğenip alma verme dengesini sağlayan arkadaşlarım için geçerli olacak. Şu anda aklınızdaki kişiler ne durumdalar, ne düşünüyorlar, harekete geçerler mi? Çözecek misiniz? Çözümleyebilecek misiniz? Bunlara karşı odaklanın ve karşına çıktıysa niyetini al. Zamansız zamana niyetlidir arkadaşlar burası. Aklındaki kişiyle ilgili olarak almak istediğin tüm cevapları almanı niyet ediyorum. Bakalım bize neler söyleyecekler şu anki enerjide. Birkaç deste kullanacağım. Biliyorsunuz çoğunluk enerjisi olarak fazla deste kullanmayı seven bir yapım var. Bir de şunlardan alalım. Umarım iyisinizdir. Söylediğim sürelerde adım eylem alanlar var. Atıyorsunuz mesajlarınızı, duyuyorum. Yazıyorsunuz, okuyorum. Bugünkü kolektifi ben de merak ediyorum. Bir de bu desteden alalım. Ve başlayalım. Hatta bir de şundan alalım ya. Şimdi onunla kapatalım dedim ama şu desteğe de aklım gitti. Bunu da alalım. Bakalım bize neler söyleyecekler. İçinde sustuğu, söyleyemediği her duygu, düşünce durumunu yansıtması dileğiyle, niyetiyle başlıyoruz. Şu anda güncel enerjide neler var buna bakalım. Sanki arkadaşlar bir gün, bir hafta, birli vadede bir adım eyleme geçmiş de o adım eylem doğrultusunda istediği adımları alamamış gibi gördüm. Sanki böyle e, size karşı kendini belli etmeden bir fake hesapla eklemesi, yazması, takip etmesi, stalklaması, engeli açması da dahilinde bir vadesi. Bir gün, bir hafta, birli tarihler, bir ay, birli bir saat diliminde gerçekleştirdiği bir durum, olay var buradaki enerjiye baktığımda. Size karşı çok kızgın ve öfkeli. Asabi ruh halinden kaynaklı şu an size net ve duygusal yaklaşımlar sağlayamadığını söyleyen ama duygu durumuna baktığımda ise şu anki enerjide gerçekten sizle ilgili keder çalıştıran, üzüntü çalıştıran bir ruh hali içerisinde. Sırf burada bu eylemsizlik yüzünden sanki size karşı sinirli, agresif bir yapıya sahip. Yani çok sessizsin. Bana karşı kırdığın, kız, kızdığın, kırıldığın her konu durumda Haklıydın ama bu kadar sessiz kalman şu anda bende de gözyaşı oluşturmaya başladı, sıkıntı oluşturmaya başladı. Yani ben bu ilişkide tekrar bu ilişkiyi canlandırma niyeti içerisindeyken ve sana karşı duyduğum ilginin, şefkatin, sevginin, tutkunun hala devam etmesi ve senin başka insanlara yönelmen ya da böyle hissettiriyor oluşuna karşı bir tavırlı durum hali içerisinde. Ama siz de bunu kasıtlı bir şekilde yapmışsınız. Çünkü kişi hep böyle gündeminde eğlenmek, gezmek, dolaşmak, çevresi, arkadaşları, ortamlar, belki de birçok insan ekliyor olabilir şu aralar, sosyal medya üzerinden bakıyor olabilirsin. Diyor ki yani bunların hepsi gelip geçici şeyler benim için. Yani burada seni harekete geçirmek için yaptığım eylemler var, farkında değilsin ama benim damarıma basıyorsun <laughs> diyen bir enerjisi var şu anki enerjide. Şu anda tüm odak noktası sensin. Aşıklar kartı, mutluluk kartı, deste, yüzleşmek. Diyor ki sen beni unuttun sanırım ya da unutmak üzeresin. Böyle davrandığın bir durum içerisindesin. Yani şu an bana karşı var olan tavır, durum, davranışların tamamen beni unuttuğun, bana karşı resti çektiğin, artık beni istemediğin yönünde ama ben seni hala arzuluyor, seviyorum, ruhsal anlamda bağlantı hissediyorum. Artık bir karar ver. Beni istiyorsan beni istediğini gösterecek eylemler sağla. Çünkü ben mutluluğu seninle yakaladım. Seninle yakalamak istiyorum. Senin hakkında çok fazlasıyla iyi düşünceleri var ama kızdığı yanları çok olduğu için şu an çok sessiz. Diyor ki tekrar başlatabiliriz yüzleşirsek. Çünkü ben şu anda hayatımda e, yönümü kaybettim. Hayatımda odak noktası olan sen. Şu an sıfır bir döngü içerisindeyim. Hiçbir şey e, elde edemiyorum. Hiçbir şey sağlayamıyorum. Hiçbir işim rast gitmiyor. Yüzleşmek istiyorum bu yüzden. Yani başlarsak başlayalım, bitecekse de bitsin ama biz yüzleşelim, konuşalım. İçimizdeki duygu, düşünceleri aktaralım. Benim tek istediğim şey yüzleşmek. Burada içinden geçen duygu düşüncelerini duymak da olabilir, orta yolu bulmak da olabilir, vereceğin karara saygı duymak da olabilir. Diyor ki ne olursa olsun bir yüzleşmek gerekiyordu bu ilişkide. Niye kestirip attık diyor. Zaten kadınlar kestirip atmış arkadaşlar. Yani buradaki enerji de çok böyle onun değişimleri, onun dengesizliği, onun size karşı yaptığı olgun olmayan tavırlar, özgür ruhlu oluşu, yanlışları ve siz de mantık çalıştırmak zorunda kaldığınız ve onun hareketlerine tepki gösterdiğiniz için, tepkileriniz de biraz ağır olduğu için kişi diyor ki yüzleşelim, konuşalım. Ya ben artık şans elde etmek istiyorum. Ben artık seninle tekrar yüz yüze gelmek, tekrar seninle diyalogta kalma şansını yakalamak istediğim bir döngü içerisindeyim. Çünkü inanılmaz şu anda duygularında bir artış var. Yani burada tutku, özlemek, arzulamak, seninle ilişkiyi başlatmak, saf sevginin bir tek seninle birlikte bulduğunu savunan bir enerjide. Evet yanlışlarım vardı ama duygularımız karşılıklıydı. Ben buna inanıyordum diyor. Yani bu gündemde duygularımız karşılıklı oluşuna o kadar eminim ki seninle birlikte ama başkasında böyle eminlik yok bu insanda.
Ve diyor ki çok pişmanım aslında. Belki bunu sana itiraf edemedim, söyleyemedim, yansıtamadım ama geçmişle ilgili yaptığım tüm hatalar doğrultusunda pişmanım. Ve hala seni düşünüyorum. Burada uzun zamandır ayrı olanlar olabilir. Uzun zamandır iletişimsiz olabilir, belirsizlik olabilir, çözemediğiniz konular olabilir, çözümleyemediğiniz konu durum olur. Fark etmez. Yani diyor ki bana karşı tartışmalı gelme, yüzleşelim. Çünkü ben hala sendeyim, seni düşünüyorum. Dediği bir enerjide gördüm. Devam edelim. Kimileri bir kadın enerjisi yüzünden ayrılmış. Bu kadın illa bir ilişki doğrultusunda bir insan olmak zorunda değil. Ee, annesi olur, kuzeni olur, kan bağından insanlar olabilir, ablası olabilir, eşi olabilir, ee, arkadaş çevresinden bir kadın olabilir ya da sizle ilgili üçüncü bir şahıs enerjisi olabilir. Ya da şu anda gündeminde bir kadın enerjisi olabilir. Bundan kaynaklı çok fazla sakin, sessiz, eylemsiz kalmışsınız ve artık bir şeyleri kadınlar çözmek istemiyor. Çünkü kadınlar zamanında çok fazla fedakar olmuş. Şu anki enerjide de sizin dualarınızda olduğunu hisseden bir karakter. Biliyor demiyorum bak, hissediyor. Sizin e, bu insanlara karşı sunduğunuz her dua durumu, iyi ya da kötü dualardan bahsediyorum. Her ne olursa olsun diyor ki senin duaların kabul olur. Enerjiniz çok yüksek. Bu insanın dikkatini çekiyorsunuz arkadaşlar. İnanılmaz dikkatini çektiğiniz bir döngü durumu var. Ve diyor ki artık kendine yatırım yapmaya başladım. Bu bende şüphe oluşturmaya başladı. Dediği bir enerjide. Size çok saygı duyuyor bir kere. Kendi kafasının içinde kırmızı çizgisi olan bir adam bu. Yani diyor ki benim kırmızı çizgilerim var. Şunu şunu yaparsan kaybedersin. Sen de bana şunu şunu yaptın ve sen beni kaybettin o dönem ama hala içimde bir umut, sana karşı duygularımda bitmeyen bir his var. Ve benim kurallarıma göre oynayacağız dediği bir zihniyet var. Yani baskın bir erkeğe bakıyoruz şu anki enerjide. Çok zamanı bırakmışsınız. Tabii bu zamanı bıraktığınız döngüde çıkar amaçlı birliktelikler elde etmiş bu adam. Yani biraz çapkın mı? Evet. Yeni insanlara açılmış ama duygusal anlamda değil. Daha çok çıkar amaçlı, menfaatler doğrultusunda yaptığı bir eylem. İşte para olabilir, tensel olabilir. Konu ve durumlardan kaynaklı hani ben vakit öldürdüm onlarla, kabul ediyorum ama aklım sendeydi. Kalbim sendeydi. Seninle yüzleşmenin doğru zamanını beklediğim bir döngüdeydim. O esnada oldu diyerek itiraf ettiği durumları var. Düğün, dernek, ortamlar, işte e, yemek olabilir, organizasyonlar olabilir. Buralarda karşılaşabilirsiniz. Eğer hayır böyle bir durumda karşılaşmamız yok derseniz sosyal ortamlar, sosyal medya üzerinden karşılaşma durumları olabilir. Burada üç vadesinde karşılaşmalar yaşayacaksınız bu kişiyle. Aklınız bir karışacak. Çünkü kişi arkadaşlarına ayak uydurduğu bir döngü içerisinde.
Ve diyor ki ilişkinin kontrolü bende olacak. Aklındaki kadın ya da erkek fark etmez. Şu anki enerjide ilişkinin kontrolü bende olacak diyen bir insana bakıyoruz. Ve enerji olarak baktığımızda hayatınıza birini almanızı istemiyor. Bana rakip getireceğin hiç kimse olmamalı dediği bir enerjide. Burada sizle huzurlu olmak ve sorunları çözme isteği söz konusu. Neden diyeceksiniz? Gerçekten saf ve güçlü bir sevgi beslediği için. Burası çok önemli. Ve birbirinizle yaptığınız hatalı davranışlar, yanlışlar, ders çıkarması gereken konu ve durumlar varsa evet dersini çıkarmış e, ve aynı zamanda burada e, psikolojik destek aldığı bir konu durum da olabilir. Ama şu an ilişkiye karşı baktığımızda diyor ki çok karamsar. Ya bizim ilişkimizde hiç netlik yok şu an diyor. Ben bu duygu dalgalanmalarını ortadan kaldırıp net ve keskin adımlarla bu konuyu ya başlatmak ya bitirmek istiyorum. Nasıl sağlayacaksın diyorum. Yüzleşerek diyor Güneş. Çünkü diyor benim ona karşı sevgim bitmedi. Bitmiyor da. Uzaklaştım, mesafe koymaya çalıştım, sessiz kaldım, çıkar amaçlı birlikteliklere yöneldim, yanlışlar yaptım. Onu gözlemlemeyi bıraktığım bir dönem de oldu. Ama ben hala ondayım diyen bir enerjide. Çok güzel. Peki ne yapacaksın? Diyor ki hayatımda seni dinlemediğim her düşüncesiz tavır, durum, davranışlarımdan uzaklaştım. Yani nerede ne söylemen gerektiğini anlamıştım ama işime gelmediği için dinlememiştim. Ya da dinlemek istemedim, işime gelmemişti, özgürlüğümü tercih etmiştim. İşte arkadaşlarıma uymuştum, aileme uymuştum, başka bir kadın enerjisinde kalmıştım gibi. Yaptığı yanlışlardan, yanlışlar doğrultusunda çok uyarmanıza rağmen bu kişi çok fazla dinlememiş. Önce bu huyumu bıraktım diyor. Dinlemeyi öğrendim. Çok mantık çalıştırarak kendi iç dünyasında hiçbir şeyi çözemediğini fark etmiş. Buradaki enerji de aynı zamanda sizle uzun bir birliktelik ve sağlıklı bir ilişki kurmak adına adım eyleme geçmek istediği ve burada ilişkiyi de yavaştan almak istediği bir döngü durumu var. Her şeyi zamana bıraktık, zamanımız varmış gibi ama ben bazı şeyleri fark ettim. Doğru zaman dediğimiz kavram bu zaman diyor. Bakın burada çok değerli olan karakter sizsiniz ve bunu zamanla anladım diyor. Ayrıldıktan sonraki süreçte senin değer kıymetini zamanla anladığını ifade eden bir enerjide. Aranızda birbirinize kötü sözler söylemişsiniz. Belki üslup olarak tavırlarında değişkenlikler gösterecek ya da tartışmaktan kaçacak ya da e, size karşı o takmayan ruh halinden çıkacak ama bir şeyler yapmış ve kendinde yenilikleri var. Tek istediği şey sizlerle bir araya gelmek ve senin hayali, yani birlikte kurduğunuz o hayalleri yerine getirme arzusu içerisinde. Buradaki enerjiye baktığımda iki vadesinde adım eylem alacaksınız. Şu an odak noktası sensin. Büyük ihtimal bu yeni yılda arkadaşlar yüzleşmeler yaşayacaksınız. Ee, ya başlayacak ya bitecek tarzında bir net konuşmalar sağlayacağınızı gördüm. Peki şu an konuşturma kartı da alalım.
Şu an karşında olsa sana ne söylemek ister diyelim. Buradaki iki vadesine dikkat edin. iki gün, iki hafta, ikili tarihler, gece iki, öğlen iki, iki saat içerisinde, iki dakika içerisinde. bir, iki, üç. Bunlardan bir tanesini seçebilirsin ya da hepsine uyumlanabilirsiniz. Şu an sana ne söylemek istiyor? Seni kaybetmekten korkuyorum. Birinci numara. Bu aralar çok işim var. Kendime bile ayıracak vaktim yok. İki numara. Üç. Şu an duygularımdan emin değilim dedi. Yani şu an bir kafa karışıklığı yaşadığı bir enerjisi var ve aklı gerçekten çok karışık olmasına rağmen hala sende olan bir insana baktık. Peki bir tane daha deste almak istiyorum. Sizler için olsun bu da. Şu an beni izleyen sen. Seçebilirsin. bir, iki, üç. Ayna misali. O ne davra- nasıl davranırsa sen de ona öyle davranıyorsun. Ne eksik ne fazla. Aynalama misali. Buradaki enerjide onun sana karşı sessizliği varsa sen de sessizsin. Onun sana karşı bir göndermesi varsa sen de bir gönderme yapıyorsun. Ama bunun devamında ekstra ikinci bir adım eylemi gerçekleştirmeyen bir yapıdasınız. Biri seçenler. İkiyi seçenler çok fazlasıyla duygu olarak yoğunlaştığınız bir enerjidesiniz. Çok sağlıklı bir ilişkimiz vardı, nasıl bu hale geldik diyerek kendinizi sorguladığınız bir yapıda gördüm. Ve diyorsunuz ki önceliği ben olmadığım hiçbir ilişkide yokum. Bu kendine verdiğin değerden kaynaklı. Ve buradaki enerjide ikiyi de bu şekilde anlatabiliriz. Peki üçü seçenler, bir ilişkide net kararlar, net davranışlar sizin için çok önemli. Eğer ki bir ilişki ya tam olacak ya hiç olmayacak kafasındasınız. Burada da diyorsunuz ki artık çabalamak senin elinde. Bir duygun varsa başlarız. Bana burada eylemsel yaklaşımlar sağlarsın, kurnazca yaklaşımlar değil diyerek. Artık net adımlar beklediğiniz bir döngüdesiniz. Yani diyorsunuz ki bu ilişkinin tohumunu sen yeşerteceksin, sen mücadele edeceksin, sen çabalayacaksın dediğiniz bir enerjide gördüm sizleri.